Okan Buruk'un ilk şampiyonluğunu kazandığı 2022-2023 Galatasaray kadrosu şimdi nerede? Victor Nelsson yakın zamanda Roma'ya transfer oldu. O dönemde çok büyük pay sahibiydi şampiyonlukta. Emin Bayram Westerlo'da forma giyiyor. O da o zamanlarda yeni yeni forma şansı buluyordu. Ve Sacha Boey belki de o dönemdeki yıldızı en çok parlayan oyuncu Bayern Münih'e transfer oldu. Şu anda hala orada forma giyiyor ve 79 reytingde. Sergio Oliveira o şampiyonlukta düzenli olarak ilk 11 oyuncusuydu. Sonrasında Olympiakos'a transfer olmuş 74 reytingde. Nicolo Zaniolo Fiorentina'da şu anda kiralık olarak forma giyiyor ama o dönemde devre arasında transfer olup çok büyük ses getirmişti. O da 77 reytingde. Kerem Aktürkoğlu sezon başında Benfica'ya transfer oldu 79 reytingde. Galatasaray şu anda onu gerçekten çok arıyor. Ve son olarak Milot Rashica, o da Galatasaray'a geri dönme ihtimali olan oyunculardandı ama Beşiktaş devreye girip transfer etmişti. Hala Beşiktaş forması giyiyor ve 76 reytingde. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim.